Ne oluyor Eylül? Gerçekten o bebek bizim değil mi?
Anne, baba. Aa, hoş geldiniz. Hayırdır?
Ya Koray Raziye'yi aramış. Kafeye gidin hemen demiş. E biz de geldik.
Niye ki?
Benim bir bilgim yok kızım, bilmiyorum.
Ha, neyse boş verin, hadi çıkarın şunları da geçin oturun ver.
Dur anne. Dur Yaşar, dur.
Babacığım, nasılsın?
İyiyim kızım, sağ ol.
Sürpriz!
Sürpriz mi?
Gel kardeşim gel. Gel koçum koy.
Aa, ne sürprizi bu?
Koray ne oluyor söylesene.
Oğlum çatlatma insanı.
Anne sabırlı ol, söyleyeceğiz. Eylül'cüm gel hayatım. Gel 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 gel. Gel, büyük sürprizimize hazır olun. Bizim size çok güzel bir haberimiz var Eylül'le. Çok mutlu olacağınız bir haber ama şok olmayın. Hazır mısınız? Eylül hamile.
Kızım! Ay! Ay! Ay canım kızım! Oğlum!
Babaanne oluyorsun ya. Babaanne. Ya kız mı erkek mi bilemedim, pembe mavi aldım işte öyle, artık doğunca öğreneceğiz.
Ay, ay Nurhancığım şoka girdiniz vallahi. Tebrik etseniz ayol çocukları.
Yaşar baba, kutluyorum.
Ay kızım benim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah Allah.
Yağız. Bu ikimizin bebeği. Kırık aşk hikayemizin meyvesi. Ama ben bunu sana söyleyemem. Yapamam. Ailemi korumak için bu yalanı yaşamaya mecburum. Affet beni ne olur. Affet.
Tebrik ederim.
Alo. Hakan Bey. Ne oldu? Bir ipucuna mı rastladınız? Kızımdan bir haber mi var yoksa? Ne? Tabii tabii. Tabii ne kadar istiyorsa verin. O adresi alın. Hemen bana yollayın. Tamam. Tamam, haber bekliyorum ben sizden. Kızım. Meleğim benim. Merak etme. Çok yakında kavuşacağız.
Bebeğiniz oluyor demek. Umarım sağlıklı olur.
Sağ ol.
Nasıl da yanılmışım. Ben seni tanıyamamışım Eylül. Oysa ki seni herkesten farklı sanmıştım. Ne kadar da büyütmüşüm seni gözümde. Ama sen öyle değilmişsin. Ben aptalın tekiymişim. Sen, sen de herkes gibiymişsin.